Selam, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün sizlerle internette viral olan bir videoyu deneyeceğiz arkadaşlar. Her platformda karşınıza çıkmıştır eminim. Bakalım bugün deneyeceğiz hep birlikte, sonuç alacak mıyız yoksa alamayacak mıyız? Hep birlikte göreceğiz. Ben de sizlerle birlikte deneyeceğim. Makinamızdan buğulu, matlaşmış, çizilmiş şekilde çıkan bardaklarımızı pırıl pırıl yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Onu deneyeceğiz arkadaşlar. Mat görünüme sahip bardaklar hepimizin başına gelmiştir mutlaka. Kullandığımız deterjan ile alakalı olabilir. E, tuzunu zamanında koymuyor olabiliriz. Parlatıcısını zamanında koymuyor olabiliriz. E, ya da e, kireç oranı bulunduğunuz ilde fazla olabilir. E, mutlaka başınıza gelmiştir arkadaşlar. Benim de şöyle e, elimde e, beş altı tane bardağım var. E, matlaşmış, buğulaşmış, rengi gitmiş, artık bardak olmaktan çıkmış diyebilirim ama bunları denemek istiyorum. Bakalım e, sonuç alacak mıyız? Şöyle e, bardaklarımın ilk halini yakından görün istiyorum. E, sonrasında e, ne şekil alacak hep birlikte görelim istiyorum arkadaşlar. Su bardaklarım artık su bardağı olmaktan çıkmış diyebilirim. Ama yine de e, denemek istiyorum bu ürünü. Sonuç belki alırız, belki alamayız, bilemiyorum. Çünkü ilk defa sizlerle deneyeceğim. Bu arada kedim e, bugün temizlik yapmama kesinlikle izin vermiyor arkadaşlar. Her yerde maalesef ki. Bardaklarımı geniş bir leğenin içerisine koyuyorum. Zaten dört tane bardağım var. Bardağımı alacak bir leğen seçtim. Şeffaf bir leğen seçtim ki e, kiri vesaire çıkarsa onu da görelim diye. Ve bardakların üzerine e, gratisten e, temizlik karbonatı almıştım indirimdeyken. E, ondan iki kaşık yeterli olacaktır arkadaşlar. iki yemek kaşığı e, üzerine karbonat gezdiriyorum. Üzerine bir çay bardağı kadar elma sirkesi veya beyaz sirke döküyoruz. Bu esnada zaten e, aktifleşmeye başlıyor. Ses duyacaksınız. Reaksiyon gösteriyor çünkü. Üzerine birazcık da bulaşık makine parlatıcısı ekliyoruz. Ve son olarak kaynamış suyumuzu da ekleyelim arkadaşlar.
Ara ara bardakların yönünü de ters çevirdim. Çünkü karışımın her yere gelmesini istiyorum. Ve bardaklarımız bu karışım içerisinde suyumuz soğuyana kadar duracak arkadaşlar. Suyumuz soğuyana kadar bekleme aşamasına geçelim. Ve suyumuz soğumuş arkadaşlar. Bunu kontrol ederek bakabilirsiniz. Şöyle bardakları da göstermek istiyorum. Bardaklarımı lavabo içine alıp suyu döküp sonrasında da yıkama aşamasına geçmek istiyorum ki ben de sizler kadar merak ediyorum. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Suyumuzu da dökelim arkadaşlar. Şeffaf bir kap seçtim ki suyu da görün diye. Buraya temiz bir e, bez sermek istiyorum. Bardakları onun üzerine alacağım. Süngerime bulaşık deterjanımı döküp şimdi bardakları bir güzel köpürteceğim. Ve sonrasında da durulayıp temiz serdiğim bezin üzerine alacağım arkadaşlar. Durulama işlemi bittikten sonra yan tarafa kağıt havlu serdim. Onun üzerine bardaklarımı alıyorum arkadaşlar. Bardaklarımızın önceki halini biliyorsunuz. Şu an yıkandıktan sonraki halini de tek tek göstereceğim arkadaşlar. Viral olan videoyu denemek istedim. Çünkü e, internette karşılaştığım bu videoda karışım içerisinde su soğuyana kadar buğulaşmış, matlaşmış, çizilmiş bardakları beklettiğinizde sonrasında yıkayıp duruladığınızda sıfır bardak almış gibi olacaksınız iddiası taşıdığı için ben de deneyip sizlerle paylaşmak istedim. Evet, bardaklarımız temiz oldu, yıkandı. Ee, bu iki bardağımda herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzel, pırıl pırıl sizler de görüyorsunuz. En çok sıkıntı zaten su bardaklarındaydı. Onları da yakından göstermek istiyorum. Sizler de bu deneyi puanlayabilirsiniz.
on üzerinden puanlama yapabilirsiniz. Ya da daha öncesinde bu videoyu gördünüz mü, yaptınız mı, denediniz mi, uyguladınız, sonuç aldınız mı, almadınız mı? Onu da yorumlar kısmında yazarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Bir de bardakları kuruduktan sonra göstermek istiyorum. Evet, bardaklarımız temiz olmuş ilk e, haline nazaran. E, pırıl pırıl olmuş ama matlıklar e, var arkadaşlar. E, özellikle arkadaki iki e, büyük su bardağında matlıklar var. Öndekilerde sıkıntı kalmamış ama arkadakilerde e, maalesef ki var. Viral videoda sıfır gibi olacağı iddia ediliyor ama e, ben de bu videoya kendi adıma on üzerinden altı puan veriyorum. Evet, bugünkü viral video değerlendirmesi de bu kadar. Bizleri takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler de fikirlerinizi yorumlar kısmına yazarsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.